Bu video, bilimsel temele dayalı yağ bakımıyla saç uzamasını hızlandırmak isteyenler için hazırlandı. Hiçbir yağ mucize yaratmaz ancak doğru kombinasyon ve doğru teknik saç derisi dolaşımını artırır, kırıkları azaltır ve uzamayı hızlandırır. Jojoba saç derisini dengeler, tatlı badem kuru saçları besler, Hindistan cevizi kalın telli saçları yumuşatır. Argan onarır, üzüm çekirdeği yağlı saçlara uygundur. Biberiye dolaşımı artırır, nane ferahlık sağlar. Hint yağı kırıkları azaltır, çörek otu ise saç derisini sakinleştirir. Yağı ayırdığın saç çizgilerine damlat. Parmak uçlarınla 5-10 dakika masaj yap. En az 45 dakika, tercihen 1-2 saat beklet. Kuru saçlarda gece boyunca bekletebilirsin. Ardından ılık su ve iki kez şampuanla yıka. Normal saçlar için jojoba, badem, biberiye ve nane ideal karışımdır. Haftada iki kez uygulayın. Kuru ve kıvırcık saçlarda Hindistan cevizi, argan, badem ve biberiye en güçlü karışımdır. Gece boyunca bekletilebilir. İnce telli saçlar ağır yağ sevmez. Üzüm çekirdeği, jojoba ve düşük oranlı biberiye en iyisidir. Haftada 1-2 kez 30-45 dakika. Dalgalı saçlar için Hindistan cevizi plus jojoba plus biberiye karışımı uzamayı ve tanımı birlikte destekler. Kimyasal işlem görmüş saçlar için argan, jojoba, badem ve çörek otu en onarıcı seçenektir. Gözle görülür uzama 3 ayda, belirgin yoğunluk ve hızlanma ise 6 ayda ortaya çıkar. Düzenlilik en önemli faktördür. Protein, demir, B12 ve D'nin yeterli olması şarttır. Isı kullanımını azaltın. Sıkı toplamadan kaçının. Her 6-8 haftada uçları temizleyin. Doğru yağlar, doğru teknik ve istikrar ile saç uzaması hızlanır. Sağlıklı, güçlü ve parlak saçlar için düzenli bakım şarttır. Daha fazlası için Ali Akduru TV kanalıma abone olmayı unutmayın.